Turizm Bakanı Faiz Sucuoğlu, SURLARİÇİ bölgesinin sadece turizme hizmet etmesi gerektiğini söyledi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Sucuoğlu, SURLARİÇİ bölgesini ziyaret ederek bölge esnafıyla görüştü. Bakan Sucuoğlu'na ziyaretleri sırasında Bakanlık Müsteşarı Kemal Deniz Dana ve Turizm Planlama Dairesi Müdürü Turgut Muslu eşlik etti. Bakan Sucuoğlu, SURLARİÇİ bölgesinin turizm açısından kültürel zenginliği nedeniyle çok değerli bir bölge olduğunu ifade etti. Bölgede özellikle kirli sanayi kapsamında işyerlerinin sanayi bölgesine taşınması gerektiğini kaydeden Sucuoğlu, böylelikle SURLARİÇİ bölgesinin sadece turizme yönelik olarak hizmet verebilen bir bölge olabileceğini belirtti. Tüm dünyada eski şehirlerin korunarak turizme hizmet verdiğini vurgulayan Sucuoğlu, butik otellerin, restoranların, yerel ürünlerin ve hediyelik eşyaların yer alacağı bir konsept yaratılması gerektiğini ifade etti. Bölgeyi her gün ortalama 2500 turistin ziyaret ettiğini kaydeden Sucuoğlu, küçük atölyelerin şehrin dışına çıkmasıyla bölgede boşalan dükkanların restore edilmek suretiyle turizme yönelik faaliyet göstermelerinin sağlanması gerektiğini vurguladı. Kumarcılar Hanı'nın restorasyonunun da tamamlanmasıyla bölgenin çok daha cazibe merkezi haline geleceğini söyleyen Sucuoğlu, Lefkoşa'daki tarihi ve kültürel değerlerin büyük bir kısmının Lefkoşa'nın kuzeyinde olduğunu da belirtti.